Nihal'cim, arkadaşım.
Abla.
Bir tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve biz helva yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Bir tane daha vereceğim Bahar'ım. Evet, bunu iyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşim ve bir tane daha küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Correct.
Ya konuşmak istemiyorum ama bu çıldırtıyorsunuz beni artık yani ya. Ya kızı daha dün gömdünüz dün. Nihal Candan'ı daha dün gömdünüz. Şu Bahar üzerinden çocuklar üzerinden prim yapıp videolar çekmeyin ya. Çekmeyin. Siz nasıl insanlarsınız ya? Biri helva kavurtuyor, biri videoda gösteriyor. Cemile abla, sana çok kızgınım. Ya yeter. Prim yapmayın ya. Kız daha dün öldü. Bahar'ın saçma saçma günleri, hal ve hareketleri. Ayıp be. Çok ayıp ya. Daha kızın yedisi çıkmadı. Kızın yedisi çıkmadı daha. Bırakın insanlar evlerinde yaslarını tutsunlar. Bahar belki şokta. Ne yaptığını bilmiyor. Hal ve hareketleri zaten kızın öyle. Şokta da olabilir. Belki daha sonra anlayacak ne olduğunu. Ya yeter. Ayıp ya. Siz nasıl insanlarsınız? Hiç aileniz yok mu? Vicdansızlar. Ya konuşmak istemiyorum ama bu çıldırtıyorsunuz beni artık yani ya. Ya kızı daha dün gömdünüz dün. Nihal Candan'ı daha dün gömdünüz. Şu Bahar üzerinden çocuklar üzerinden prim yapıp videolar çekmeyin ya. Çekmeyin. Siz nasıl insanlarsınız ya? Biri helva kavurtuyor, biri videoda gösteriyor. Cemile abla, sana çok kızgınım. Ya yeter. Prim yapmayın ya. Kız daha dün öldü. Bahar'ın saçma saçma günleri, hal ve hareketleri. Ayıp be. Çok ayıp ya. Daha kızın yedisi çıkmadı. Kızın yedisi çıkmadı daha. Bırakın insanlar evlerinde yaslarını tutsunlar. Bahar belki şokta. Ne yaptığını bilmiyor. Hal ve hareketleri zaten kızın öyle. Şokta da olabilir. Belki daha sonra anlayacak ne olduğunu. Ya yeter. Ayıp ya. Siz nasıl insanlarsınız? Hiç aileniz yok mu? Vicdansızlar.